Bugün sizlerle birlikte Kırtıl Ops oynayacağız. Ee, G S R Challenge arkadaşlar bu seferki. Yine beş kişi öldürmeye çalışacağız. Eğer beş kişi öldüremezsek Brawl Stars'a otuz taş yatırıp büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Neyse başlayalım. G S R'yi almayı unutmuş. Beni biri öldürsün. Bak o benim için dezavantaj. Öldürün beni. Gel. Öldürsene be adam. Gel. Gel. Heh. Gel bakalım şimdi. Şimdi gel. Şimdi öldürürüm. Çok iyi öldürdüm ya. Ama G S R ile iyi oynuyorum. Oo, ben ne dedim? Oo. Elde var iki. Elde var iki. Hadi. Aa, nasıl vuramadım ya? Az daha alıyordum. Abi hadi. üç kill kaldı. üç kill. Oo. Nasıl oynuyorum ya? Ne oldu bana? iki tane kaldı. iki kill. bir kill. Uh, bitti, bitti, bitti. Bitti mi ya? Bir kill daha mı var? Neyse bir kill daha var diye hatırlıyorum ben. Bir kill daha alalım. Garanti olsun. Evet, bir kill daha aldık. Şimdi evet, şimdi challenge kesin başarılı. Hadi bakalım. Şimdi normal oynayalım. İnşallah kazanırız. Bu maç iyi gidiyoruz. Sadece iki kill gerideyiz. Alırız, alırız. Alacağız diye düşünüyorum. Kasması alıyordum bak. Kasması oradaki iki adamı da alırım. İddiaya varım. İki adamı da alırdım. Çünkü M dörtle de iyi oynuyorum. Bu skin'i de çok seviyorum. Mavi rengini çok severim. Çok iyi ya. Baksanıza. Ama A K'nin skin'i daha güzel. Şunu at, bunu al. Uuu, skin'e bak. Uuu. Ne kadar güzel. Gel gel. S G ağır silahtır ama sağlamdır. Üf, o S G nerede? Ben tekrardan onu almak istiyorum. Nerede öldüm ben? Aha bak burada.
Hadi. Dalalım. Şuradan dalalım. Adamı alalım. Oh be. Şimdi o silahı geri de alamam ki. Neyse. O zaman ne yapmam lazım? O silahı kullananı öldürmem lazım. Veya burada tekrar varmış. Ya. Aslında şu an keskin nişancı iyi olur buradan da. Sevmiyorum keskin nişancı kullanmayı çok fazla. Oo. Ya keskin nişancıya ne gerek var ya? Ben bugün ben bugün ne oldu bana ya? Ne kadar uzaktan tam kafadan vuruyorum. <coughs> G S R'li de aynısı oldu. M dörtlü de aynısı oldu. Ta buradan adamın headshot attım. Tak diye. Biraz da G S R ile oynayalım. Severim bunu. <coughs> Gel. Gel, neredesin? Burada. Aha aldım. Burada. Oh be, orada mermim dolu olsaydı ona headshot atardım. Headshot. Tak. Başka neredesiniz? Neredesiniz siz? Oy. Adam arkamdaymış. Ama bak benim çok gizli bir şekilde içlerinden pusmam lazım. Oradan ben en az üç kişi alırım. Ama pusamıyorum. Aa, öne geçmişler. Kasma kasma da vurayım adam. O A K'li çok en iyi aralarında o A K'li olan. Aha, S G'li adam. Abi adam keskin nişancılı, bir dur kasma. Bak öldük. O benim sevdiğim skinli adam. Adı ne ya ki onun? Öğreneyim onun adını. Gel. Gel. Gel buradan bir tane daha headshot geliyor mu? Ah be. Üç kişi vardı orada. Tam headshot'lıktı. Tekrardan aynı yerden doğduk. Tutturamadım bir türlü. Öldü ama galiba. Şuradan biri geliyor. S G'li. Adın ne? Ne X gibi bir şey. Oho, bunda mermisi bitmiş. Ne yapmışsın bunun mermisine ya? Ne? Gel gel gel. Heh. Bir kişi de buradan. Bir kişi orada var. Gel. Gel, öleceğim bak. Öl, ölmedim. Ölmedim. Bak öleceğim şimdi. Kasma, kasma da vurayım adamları bak. Hepsi buraya gelmiş. Benim keskin nişancı lazım bana. Acil. Burada var mı? Aha. Allah, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ah be. Ah nasıl? Ölmüş veya eğilmiş. Ah. Abi ama vurmadım mı? Aa, keskin nişancı almayı unuttum. Neyse bir daha alayım şunu. Ben o adamı alırım. Gel. Aldın mı? Uf, ama fena vurdum ha. Nasıl yemedi onu? Anlamadım. Gel. Ya abi vurdum ama bak basıyorum. Gerçekten basıyorum arkadaşlar, işlemiyor ha. Bir. Bu keskin nişancılarla da işimiz zor. Nasıl yapacağız, alacağız bilmiyorum. Ben keskin nişancıya geçtim, hiç kimse gelmiyor. Gel. Oo, işimize sızmışlar. Bak nerede doğuyoruz. Gelin mi? Aldım, alırım aklınıza. Bunu değil bunu. Heh. Bunu kullanan adam mermisini acayip harcıyor. Aldım bir kişi. Az mermisi kaldı. Gel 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 sen olsun. Ah, o adam hep oraya giriyor. Oradan giriyor bak şimdi. Aha. Atmayacaktım. Heh. Kim kazandı? Ya aramızda çok az fark var. yedi farkla. Neyse. Hep yeniliyoruz zaten yani. Challenge'ları yapıyoruz ama bizim takım yeniliyor. Ama ne yapalım? Challenge başarılı şimdi yani. Ha bak S G'li adam bu. Dvone X I. Bak ben bu A K'li adam birinci ol ya birinci olur demedim ama. Birinci olur demedim ama. Bayağı iyi demiştim. Neyse bir challenge daha başarılı arkadaşlar. Bir challenge daha başarılı. Evet. Yine bir türlü otuz taş alıp da büyük kutu açamı, açtıramıyorsunuz bana arkadaşlar. Ne yapalım işte, yetenek. Çok mütevazı bir insanım değil mi yani? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.